Amerikan filmlerinde, dizilerinde polis kovalamacılarını seyrettiğiniz zaman fark etmişsinizdir ki polis arabalarının neredeyse tamamı Ford Company'ye, yani Ford motor üretimine ait. Peki neden? Farklı bir video, değişik bir konu. Derseniz hemen başlayalım. Intro dönerken abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dizileri, filmleri seyrettiğiniz zaman fark etmişsinizdir. İster küçük bir kasabada geçsin o dizi ya da film ya da büyük bir şehirde geçsin. Araçların büyük bir çoğunluğunun Ford olduğunu görürsünüz. Eğer sedansa muhtemelen Crown Victoria, eğer SUV ise o da muhtemelen Ford Explorer. Yani Ford kullanır. Baktığınız zaman rakamları da Amerika'daki kanun güçlerinin kullandığı araçların 3'te 2'si Ford Company'ye ait. Bunun haricinde GM var mutlaka, yani Chevy grubu var. Diğer tarafta Fiat Chrysler grubu var. Ama büyük bir çoğunluğunu dediğim gibi 3'te 2'sini rakamsal olarak Ford Company oluşturuyor. Peki neden? Ne oluyor? Nasıl oluyor bu işler? Aslına bakarsanız arkadaşlar, ilk polis aracı 1899 yılında Ohio'da kullanılmaya başlanmış ve bu araç benzinli motora sahip bir araç değilmiş. Tam tersine elektrikli bir araçmış. O zamanlar Ohio eyaletinde varlık gösteren Collins Buggy Company diye elektrikli araç, elektrikli taşıma kartları üreten bir firma üretmiş bunu polisler için ve amacı geceleri barlarda, restoranlarda sarhoş olan kişileri alıp evlerine bırakmakmış ya da polis merkezine getirip haklarında işlem yapmakmış. Yani suçlu yakalamak, suçların peşine düşmek değil. Zaten var olan, yakalanmış ya da bir yerde artık baygınlık geçirmiş, işte sarhoş olduğu için yürüyemeyecek halde olan, zil zurna durumda küfelik dediğimiz insanları toplayıp ya polis merkezine ya da evlerine ulaştırmak için yapılmış basit bir araçmış. 1950-51'e kadar da polis araçları genelde o zaman hangi departmanın neye ihtiyacı varsa kendi bölgesinde edindiği normal düz araçlarmış. Bunların üstüne sonradan bir tane ışık takılıyormuş ya da bir ilk başlarda elle döndürülen sirenlerden daha sonra elektrikli sirenlere geçmişler. Sonra bunlara telsiz eklenmiş. Ta ki 1950-51'lere kadar dediğim gibi sadece ellerine geçen her arabayı, uygun olan her arabayı polis aracı olarak departmanlar kullanmışlar bir şekilde. Ancak 1950'de Ford Motor Company demiş ki ben polise özel araç üreteceğim. Yani gerçekten polis için bir araç üreteceğim. İçinde ekipmanları, o zaman ekipman neyse işte lambaları varsa lambalar üstünde, flaşörleri, işte siren varsa yine siren, kendileri takılmış olarak fabrikadan hazır çıkacak diyor ve 1951'de bunu gerçekten teslim ediyor polislere. Ve o andan itibaren iş değişiyor çünkü bu araç gerçekten polis için üretilen ilk araç. Yani polisin ihtiyaçları doğrultusunda üretilen ilk araç. 1961'lere kadar da Ford gerçekten bütün piyasayı domine ediyor. Polislerin hepsi bayılıyor bu arabalara. Sağlamlar ve istedikleri hareketleri yapmalarına izin veriyor. Yoldan çıkmıyor, devrilmiyor. 1961'de işin içerisine Dodge Company giriyor arkadaşlar. Dodge polise özel araçlar üretmeye başlıyor ve bu araçlar o kadar hızlılar ki polisler bayılıyor bu araçlara. Bakın 1961'den 1985'e kadar Dodge and Chrysler, yani Dodge ve Chrysler firma, yani daha Dodge Company, Chrysler firması bugün Fiat Chrysler oldu biliyorsunuz. Fiat satın aldığı için. Polise özel yıllarca domine ediyor her şeyi. Çünkü çok hızlı arabalar üretiyorlar. Geniş, devrilmeyen arabalar üretiyorlar. Özel süspansiyonlu arabalar üretiyorlar. 1983'te buna karşılık olarak nihayet Ford Crown Victoria diye bir modelini çıkartıyor ki aslına bakarsanız 2019'a kadar da bu Crown Victoria'ların çeşitli çeşitli modeller geliştikçe Crown Victoria 1, 2, 3 diye böyle bu şekilde kullanılıyor. Sedan araç olarak. Yani SUV araç, özellikle Jeep tarzı araç tercih edilmiyor. Bunu kimler tercih ediyor? Genelde şerif departmanı tercih ediyor. Neden? Çünkü kırsalda kullanmak için tercih ediyor. Şehir içerisinde ise tercih edilmiyor. Çünkü arabalar devriliyor, hızlı gitmiyor ya da virajları alamıyor. Atak değil. Bu nedenle tercih edilen bir model olmuyor hiçbir zaman. Ta ki Ford'un Explorer'ı polis için tek yeni baştan düzenleyip üretene kadar. Arkasından Dodge da aynı şeyi yapıyor. Durango ile beraber Dodge Durango diye bir modeli var. O modelle beraber o da aynı şeyleri yapmaya başlıyor. Ford'un yaptığı şeyleri. Bu da nedir? Gövdeyi güçlendiriyorlar. Özel sertleştirilmiş amortisörler kullanıyorlar ve normal halk tipi olanına göre aracı yere yaklaştırıyorlar. Yani amortisörlerle değişikliğe gidip aracı yere yaklaştırıyorlar. Böylece yere yaklaşan araç artık devrilmiyor arkadaşlar. Ve ben hatırlıyorum, ilk gelen Explorer'larda güç 300 beygir gücündeydi araçlar. Şimdi en son 2022 ya da 2023'ten itibaren teslim edilmeye başlanan, belki de 2024'te olabilir. Araçlarda ise, SUV'lerde ise güç şu an 400 beygir arkadaşlar. Bu normal petrol aracı. Petrol aracı dedim, devriye aracı yani. Şehir içerisinde normal günlük git gel, işte acil bir durum olduğunda müdahale et tarzında araçlar. Bir de highway patrol'ün, yani otoban polislerinin kullandığı araçlar var. Bunlar genelde Dodge Charger'lar, özel olarak güçlendirilmiş, motorları değiştirilmiş ve geliştirilmiş, beygir güçleri çok fazla. Neden? Çünkü otobanda senden kaçan araç inanılmaz güçlü olabiliyor. Bir sürü otoban kovalamacası belki de seyrettiniz. YouTube'da bir sürü bununla ilgili video var. Orada görüyorsunuz, yani bir bakıyorsunuz karşınıza bir tane Charger çıkıyor mesela ya da Challenger çıkıyor. Dodge Challenger çıkıyor. Bakıyorsunuz işte Hellcat modeli falan oluyor. Yani o araçları bilenler bilirler. Hellcat dediğin zaman alette bilmiyorum 800 beygir mi ne var? 800 küsur beygir falan var yani. Bu adamlarla nasıl başa çıkacaksın? Dolayısıyla güçlü araçlarla otobana çıkıyorlar. Biliyorum şimdi bazı arkadaşlar Almanya'da da işte otobanlarda Porsche ya da Lamborghini kullanılıyor diyecek. Doğrudur, çünkü ihtiyaç öyle. Dubai'de de aynı şekilde otobanlarda, yani büyük yollarda dediğiniz gibi bu tarz araçlar kullanılıyor. Neden? Çünkü o bölgede kaçan insanların <laughs> kullandığı araçlar çok güçlü. Dolayısıyla bunlar otoban polislerine farklı araçlar veriyor. Ancak burada asıl bahsettiğimiz şey patrol car, yani devriye araçları. Normal günlük yaşamda yollarda kullanılan araçlardan bahsediyoruz. Bunların içerisinde Ford, bakın Ford'u diğerlerine ayıran şey şu oluyor arkadaşlar. Ford öyle bir araç yapmaya başlıyor ki fabrika çıkışı bütün kabloları çekilmiş ve konabilecek her türlü teknolojiye hazır yerini yapmış İşte kabloları takılacak yerlerini bile hazırlamış olarak. Diğer markalarda böyle bir şey yok. Neden? Onlar fabrikada normal çıkan araca işte eklemeler yapıyorlar. Oysa Ford sadece polis için bunu üretiyor. Bakın, fabrikadan çıkış şeklinde Ford araçları neler var ben size söyleyeyim. Acil durum ışıkları, siren sistemi standart. Polis telsizi ve veri terminali var. Arkadaşlar görmüşsünüzdür, bilgisayar var. Oradan her şeyi görebiliyorlar. Araç içi kamera sistemleri hem önde hem yanlarda. Eskiden yanlarda yoktu, şimdi artık yanlarda da var. Arka tarafta suçluyu gösteren kabinde de var. Ön arka kabin arasında kurşun geçirmez çelik parçalar var. Artı artık polislerin kapılarının içlerine de kurşun geçirmez kevlar parçalar koyuyorlar arkadaşlar. Kurşun gelse de polis kapılarına ilk aşamadan sonra içeride kalıyor. İçeriye geçmesine engel olmak için. Şüphelilere özel tasarlanmış arka tarafta plastik koltuklar var arkadaşlar. Polis arabalarının arka koltukları normal koltuk gibi değil. Tek parça döküm plastik koltuklar. Böylece temizlemesi daha kolay çünkü kusanlar oluyor, kanayanlar oluyor. Dolayısıyla onları temizlemek daha kolay oluyor. O yüzden de öyle basit bir şey sistemi var. Silahlar için özel kutular, şifreli kutular var, kabinler var arkadaşlar aracın içerisinde. İlk yardım çantası, yangın söndürücü, bunlar zaten standart. Projektör var, radar cihazları var. Bakın, radar cihazları derken size daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama şu an polisin kullandığı, en azından Los Angeles polisi için söyleyebilirim, öyle bir radar sistemleri var ki arkadaşlar sadece hızı ölçmüyor. Araç önünden geçer geçmez hangi hızda geçerse geçsin bakın otomatik olarak plakasını alıp plakalar tıkır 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 ekrana düşüyor. Yani siz geçtiğinizde, polisin aracının önüne geçtiğinizde plakanızı otomatik olarak oraya kaydetmeye başlıyor. Yani o plakaları okuyan çok çok hızlı bir sistem var. Bakın, plaka okuma sistemi olabilir ama çok hızlı bir sistem var. Pıtı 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 hangi hızda geçerseniz geçin o plakaları okuyor ve taramasını da orada gösteriyor. Yani arka arkaya böyle görüyorsunuz şeritler halinde plakalar geçiyor geçiyor geçiyor. Aranan varsa o plaka kırmızıya dönüyor mesela, direkt hemen peşine düşmeye başlıyor. Böyle sistemler de var araçların içerisinde. Bunun haricinde arkadaşlar bakın polis aracının içerisinde çivili kapanlar var. Bu ne işe yarıyor? Kaçan araçların önüne atıyorlar böyle. Üstünden araç geçiyor ve lastikleri patlıyor. Bunun haricinde acil durum tent, yani emergency tent deniyor onlara. Yani böyle üstü kapalı çadır gibi tentler var arkadaşlar. Diyelim ki orada acil bir şey oldu, birisi öldü, ölümlü bir kaza oldu ya da korunması gereken, yağmurdan şundan bundan korunması gereken orada bazı deliller var. Onun üstüne hemen o tenti geliyor. Polis araçlarında bu tentlerden var. Bazı polis araçlarında işte her bir unit diyeyim ben size. Diyelim ki unitler dörder beşer polis arabasından oluşuyor. Birimler yani. O birimlerin en az birinde, o araçlardan en az birinde çelik kalkan da var. Yani çelik kalkanla bazen çatışmaya girmeleri gerekiyor. Onlar var. Artı her polis arabasında mutlaka işaret fişekleri var. Burada biz çok gördük. Yolda kaza oldu ama özellikle geceleri o işaret fişekleriyle bilgilendirme yapıyorlar. Siz de o işaret fişeklerine göre şerit değiştiriyorsunuz ve oradan geçip gidiyorsunuz. Durmanızı istemiyorlar çünkü bir şekilde. Bunlar var. Yani Şöyle söyleyeyim size, lafın kısası diyeyim ben size, bir sürü bir şey daha var ama polis aracının üstüne yaklaşık olarak 350 ile 400 kiloluk ekstra bir ağırlık biniyor. Tüm bu ekipmanları polis arabasına sığdırınca. Şimdi teknoloji geliştikçe, malzemeler arttıkça konması gereken radardır, işte bu terminallerdir, bunlar kameralardır, şunlardır, bunlar derken artık sedan yani binek araçlar, Crown Victoria dediğim gibi kullanılıyordu. Filmlerde görmüşsünüzdür. Normal binek araç gibi. Siyah beyaz mesela Ford'lar şeylerde öyle, Los Angeles araçlarında siyah ve beyaz renklerde oluyor. Onlar artık yetmemeye başlayınca SUV konuşuluyor ve Ford diyor ki ben bunu yaparım. Ve nitekim yapıyor da. Şu an Explorer kullanılıyor Interceptor olarak, polis aracı olarak, devriye aracı olarak. Explorer'lar kullanılıyor ve dediğim gibi çok güçlü makineler. 400 beygirlik makineler. Koca bir SUV'de 400 beygirlik bir motor var şu an. Öndeki aracı yakalayabilmek için ve bu araçlar yine değişecek. Artık yarı hybrid oluyorlar ve 400 beygirin üstüne bir de 100 küsur beygirlik elektrik motoru geliyor. Daha da atak hale gelecekler. Hatta şöyle söyleyeyim. New York eyaleti 2030 itibariyle artık düz benzinli araba kullanmayacağını söyledi. 2030'a kadar tüm araçlarının elektrikli ya da hybrid olacağını söylüyor. Dolayısıyla böyle bir dönüşüm içerisindeler. Zaten daha önce size bahsetmiştim ya da bilmiyorum, Reels'lerde belki bahsetmişimdir. Kaliforniya'da şu an Orange County'de, Long Beach'te bazı polis departmanları Tesla kullanmaya başladılar. Çok dalga geçildi ama kullanılmaya başlandı. Hatta bildiğim kadarıyla bu Tesla'lardan bir tanesi kovalamaca sırasında yolda kaldı. Bunun komedisini yapıyorduk zaten olmaz diye ama araçların daha da hızlanması gerekiyor. Çünkü artık polisler elektrikli araç kovalıyor arkadaşlar. Elektrikli araç kovalıyorlar. Özel güçlendirilmiş hibrit motorlu araçları kovalıyorlar. Dolayısıyla buna artık uyum sağlamak zorundalar. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ford'un polis aracı ile ilgili bir mottosu var arkadaşlar. Buna polis DNA diyorlar. Yani polis DNA'sı, polis genetiği diyorlar. Bu da şu: güvenlik, memuru içeride maksimum koruma ile muhafaza etmek, dayanıklılık, gün boyunca sürekli kullanım ve acil müdahale uygunluk. Gerçekten de öyle. Hemen yıkıyorsunuz. Kapısını hemen çat çat değiştiriyorlar. Ben gördüğüm için söylüyorum belgeselde. Hemen bir çatışmadan çıkmış polis aracı geliyor polis merkezine. Zaten hemen hemen bütün büyük polis merkezlerinin altında garaj var. Tamirat garajı. Oraya geliyor. Bu kapı mı parçalanmış? Hemen kapıyı çıkartıyorlar, söküyorlar, orada yeni kapı takıyorlar, gönderiyorlar. Çünkü polis araçlarının devamlı sokakta olması gerekiyor. Yedeklemeleri yok ya, öyle bir bütçeleri de yok. Dolayısıyla bunların devamlı sokakta olması lazım. Bunun için de kolay değiştirilebilir, kolay bakımının yapılabiliyor olması lazım. Ve nitekim dediğim gibi Ford zaten bunu her zaman vaat ediyor arkadaşlar. Yani kolay bakımını yaparsın, kolay değişikliğini yaparsın, hemen sokağa salabilirsin tekrardan. Polis DNA'sı gereği dediğim gibi üçüncü olarak ve son olarak performans. Gerçekten de şu an polis arabaları gerçekten çok hızlı. Özellikle highway'dekiler, yani otobandakiler çok hızlılar. Çok güçlü frenlere sahipler. Şu an petrol karlar yani devriye araçlarında bile inanılmaz bir fren sistemi var. Ani manevralar içinde optimize tasarım. Bunu az önce anlattığım gibi yere yaklaştırdılar arkadaşlar bu SUV'yi. Dönerken devrilmesin diye yere yaklaştırdılar. Amortisör sistemlerini yani süspansiyon sistemlerini değiştirdiler. Bu şekilde bir hazırlık yaptılar. 2018 yılına kadar aslında bakarsanız Amerika'da kullanılan Polis araçlarının %63'ü Ford. Yani her 3 polis arabasından ikisini Ford üretiyordu arkadaşlar. Şu anda hala en büyüğü o ama rakamlarda küçük değişiklikler olmuş olabilir. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Ford bu işten para kazanıyor mu? Arkadaşlar, aslına bakarsanız polis aracı birimi, Ford'un polis aracı üretim birimi o kadar küçük bir birim ki Ford içerisinde. Yani normal şartlarda bu kadar uğraşmanıza değecek bir birim değil. Bir doğru düz bir para kazanmıyor. Zaten teşkilatların, yani o polis departmanlarının, güvenlik departmanlarının Ford'u tercih etmesinin sebebi sadece bu şeyler değil, bu performans olayları değil. Şimdi ben Ford'u çok seviyorum, illa Ford olsun diyemiyorlar. Bunun için ihaleye gitmeleri lazım. İhalede istedikleri işte özellikler var. Bu özelliği de kim veriyorsa ondan alıyorlar. Sadece özel üretim bazı araçlar var. İşte SWAT ekiplerinin, özel timlerin kullandığı çelik araçlar falan var. Onlar haricinde, onlar çünkü zaten üreten bir iki firma var. Onlardan alıyorlar. Onun haricinde büyük alımlarda ihaleye gidiyorlar ve Ford genelde bunda en iyi fiyatı veriyor. Şimdi böyle de baktığınız zaman Ford aslında bu işten para kazanmıyorsa niye yapıyor diyorsunuz? Yani neden? Arkadaşlar düşünün. Sadece New York eyaletinde 36 bin polis aracı var. 36 bin. Yani 36 bin tane reklam aracı sizin için sokaklarda dolaşıyor. İmajı düşünebiliyor musunuz? Devlet Ford'la çalışır. Neden? Ford çünkü güçlüdür. Ford çünkü sürdürülebilir. Bakımı kolaydır, dayanıklıdır, tamiri kolaydır. İmajı var. Artı diyorsunuz ki yani polis bile Ford'a güveniyorsa ben de güvenebilirim diyor. Sistemler öyle söylüyor. Yani imaj böyle söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun peşinde koşuyor aslına bakarsan. Yoksa dediğim gibi bu işten aslında bakarsanız doğru dürüst bir para kazanmıyor. Ben size hatta şöyle söyleyeyim. Ford dünyada sattığı kadar Amerika'da satmıyor. Bakın, dünyanın geri kalanında sattığı kadar Amerika'da satmıyor. Dünyanın en fazla satan aracı Ford marka. Bugüne kadar üretilmiş ve satılmış dünyanın en fazla satan aracı. Her yıl milyon tane belki de satılıyor. F-150, yani F-150 diye bir tane pick-up kamyoneti var Ford'un. O satıyor. Peynir ekmek gibi satıyor. Ama onun haricindeki araçlar öyle peynir ekmek gibi satmıyor arkadaşlar. Ancak Ford bu SUV'leri polise kabul ettirdiğinden bu yana, yani bu Explorer'ları kullanın dediğinden bu yana 5-10 senedir ortalık Explorer'da oldu. Özellikle kadınlar Explorer kullanıyor. En azından Los Angeles'ın söyleyeyim. Her yerde görürsünüz artık Explorer. Başka bir modelini doğru düz göremiyorsun. Belki bir işte Escape görebilirsiniz. Ucuz yollu SUV olduğu için. Onun haricinde kolay kolay Ford artık yok. Dediğim gibi pick-up kamyonetini görürsünüz. Zaten en çok satan ya da vanlerini görürsünüz. Panel vanlarını falan görürsünüz. Onlar tamam ama iş için olanlar. Ama normal şartlarda insanların kullandığı tarzda araçları artık çok göremiyor. Ford bunu oynuyor belki. Belki de bunu oynuyor. Evet arkadaşlar, değişik bir konu olsun istedim. Benim de dikkatimi, ilgimi çekiyordu. Umarım hoşunuza gitmiştir bu bilgiler. Kendinize çok dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.